Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hoca. Çok güzel öğretici bir soru tahmin videosu çekiyoruz. 10 tane sorumuz var ve yine neye dikkat edeceksiniz? 1. Yanlış yaptıysan umurumuzda olmayacak. Sen burada neye bakacaksın? Ne öğrendim buna bakacaksın. Benim için önemli olan bu. Yoksa sorulardan bazıları zor, bazıları saçma, bazıları güzel. Ya ayırt edici özellik orada soruyu doğru yapman değil aslında. Benim verdiğim bilgiyi, önemsediğim şeyi aldın mı? Aldın. O zaman süperiz, öyle devam ediyoruz. Motivasyonu hiç düşürmek yok. Hemen başladım. Bak çok güzel bir soru ve öğretici bir soru. Yukarıda verilen gelişme bilgi eşleştirmelerinden hangisi yanlış verilmiştir? Arkadaşlar Beytül Hikme. Beytül Hikme Abbasiler döneminde kurulan bilgelik evi, bir kültür, bir eğitim kurumudur. Abbasilerle ilişkilendiriyorsun. Beytül Mal dersem Hazreti Ömer döneminde kurulan devlet hazinesi. Bak devlet hazinesi 4 halife döneminde kim zamanında oluşturulmuş devlet hazinesi Beytülmal? Hazreti Ömer, unutma. Hicri takvimin hazırlanması Hazreti Ömer dönemi. Ülkenin idari birimlere ayrılması Hazreti Ömer dönemi. Nihavend Savaşı'nın Sasanilere karşı kazanılması Hazreti Ömer dönemi. İkta sisteminin başlatılması Hazreti Ömer dönemi önemli. Arapçanın resmi dil olması ya da İlk İslam parasının bastırılması Emeviler döneminde Abdülmelik denilen bir halife var. Onun zamanında ne olmuş? Arapça resmi dil haline gelmiş. Bunlar doğru bilgiler. Şimdi ilk İslam donanması diyor ya, işte burada dur. Hemen Hazreti Osman yaz ve önemse. Hazreti Osman döneminde İslam devleti bir donanmaya, deniz gücüne erişecek, sahip olacak ve Tunus'u, Kıbrıs'ı bu dönemde İslam devleti ne yapacak? O bölgelere hakimiyet kuracak. Peki Hazreti Ebu Bekir ile ilgili bir bilgi versem ne derim? Mesela burada Ridde savaşlarına dikkat edin. Hazreti Muhammed'den sonra dinden dönenlerle yapılan bir mücadele ve Hazreti Ebu Bekir dinden dönenleri ne yapıyor? Otorite altına, itaat altına alıyor Ridde savaşlarıyla. Bir de dönemin en önemli gelişmesi neydi? Özellikle söylüyorum. Kur'an'ın kitap haline getirilmesi. Peki Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması kim dönemiydi? Hazreti Osman dönemi. Bu çok güzel bir soruydu ve öğreticiydi. Verdiklerimi unutmazsan çok sevinirim. Devam ettim. Abbasi halifesi Kaim bi Emrillah'ı Şii Büveyhoğullarına son vererek baskıdan kurtaran hükümdar kim? Arkadaşlar Büveyhoğulları sıkıntı çıkardığında Abbasi halifesi iki kere zorluk yaşamış ve birincisinde önce Gazneli Mahmut'tan yardım istemiş ve Mahmut Abbasi halifesine yardım etmiş. Büveyhoğulları baskısından ne yapmış? Abbasi halifesini kurtarmış. Çok güzel. Ve Gazneli Mahmut hangi ünvanı almıştı bu yüzden?
Sultan ünvanını almıştı. Türk tarihinde ilk defa sultan ünvanını kullanan hükümdar kimdir derse Gazneli Mahmut. Gaznelilere en güçlü dönemini yaşatan liderdi ve Hindistan'a yaptığı 17 seferle Hindistan'a İslam'ı yayıp kast sistemine darbe vurmuştu, değil mi? Hindistan'daki sosyal sınıflaşmayı yıpratan bir liderdi. Şimdi bunu öğrendik biz. Ama cevabımız Tuğrul Bey. Çünkü halife, bak aynı senaryo. Abbasiye halifesi Büveyhoğulları'nın baskısı altına girince Kaim Biemrillah ne yapıyor? Hemen bu sefer Tuğrul Bey'den, Selçuklu'dan yardım istiyor. Hemen Tuğrul Bey gidiyor. Bu sefer ne oluyor? İyi izle. Büveyhoğullarına Bağdat alınarak son veriliyor ve halife kurtarılıyor. Ve halife ne yapmış biliyor musunuz? Tuğrul Bey şu ünvanı vermiş. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı. Bu çok önemli. Her sorularda Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı kime verilmiştir derse ya da Rükneddin, dinin direği ünvanını kullanan kimdir derse ya da Es Sultanül Muazzam bu ünvanı kim kullanıyor? Tuğrul Bey çok önemli. Şimdi hemen bir sorudan başka bir soru çıkaralım, kâr edelim. Bak, Tuğrul Bey hangi savaşla Büyük Selçuklu'yu kuruyordu? Dandanakan, değil mi? Dandanakan Savaşı'yla kimi yenerek Selçuklu'yu kurmuştu? Gazneli Devleti'ni. Peki Tuğrul Bey Dandanakan Savaşı'nda Gaznelilerde hangi hükümdarı yenmişti ve devleti kurmuştu? Sultan Mesut'u yenmişti. O zaman Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulmasında etkili olan savaş hangisi? Dikkat, Dandanakan. Peki Büyük Selçuklu'nun yıkılmasında etkili olan savaş hangisiydi? 1141 Katvan Savaşı. Bu da güzel bir bilgi. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulduğu ve yıkıldığı savaşlardır? Ya da Büyük Selçuklu'nun kurulduğu ve yıkıldığı savaşlar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Kurulduğu savaş Dandanakan, yıkıldığı savaş Katvan Savaşı önemli. Peki Melikşah kim? Büyük Selçuklu'nun en güçlü dönemini yaşatan lider. Biz bunu bileceğiz. Peki şöyle sorsa Anadolu Selçuklu Devleti'ne en güçlü dönemini yaşatan lider o zaman Türkiye Selçuklu. Yani Anadolu Selçuklu'da Sultan Alaaddin Keykubat diyorsun. Devam ettim, sorudan soru çıkaralım. Bak, Anadolu Selçuklu Devleti'ne en güçlü dönemini yaşatan ve Harzemşahlar Devleti'ne 1230 Yassı Çemen Savaşı'yla son veren hükümdar kimdir? Bak, Alaaddin Keykubat ne yapmış? 1230 Yassı Çemen Savaşı'yla Harzemşahları yıkan hükümdarmış. Aynı zamanda Anadolu Selçuklu'ya en güçlü dönemini yaşatan lidermiş. Biz bunları öğrendik. Peki Satuk Buğra Han kim? Satuk Buğra Han da Karahanlı Devleti'nde İslamiyet'i benimseyen hükümdardı. Onu da bir duymuş olalım. Devam ettim. Müthiş bir soru, öğretici, önemli bir soru.
Yukarıdaki gelişmeler hangi padişahlar döneminde yaşanmıştır? Bakıyorum. İlk kez geçici elçiliklerin açılması. Hatta biz bu dönemde Paris'e 28 Mehmet Çelebi'yi geçici olarak göndermiştik. Lale Devri döneminde kim vardı? 3. Ahmet dönemi ilk geçici elçilikler. Matbaa-i Amire yani Osmanlı Devleti'nin ilk devlet matbaası kim dönemi? 3. Selim dönemi. Hatta Nizam-ı Cedid döneminde kurulmuştu değil mi? İlk resmi gazetemiz yani Takvimi Vekayı kim dönemi? 2. Mahmut dönemi. Hatırlatıyorum, defalarca söyledim. Osmanlı'nın ilk resmi gazetesi Takvimi Vekayı 2. Mahmut dönemi ama Osmanlı'nın ilk özel gazetesi Tercüman-ı Ahval Sultan Abdülmecit dönemi. Hatta Tercüman-ı Ahval'ı kimler bastırıyordu? Agah Efendi ile Şinasi. Burada benim cevabım ne olmalı? B seçeneği olmalı. Buradan bir tane padişah seçin bana. Hangisi olsun bakalım, seçtiğinizi tutturabilecek miyim? Bakalım, ben Abdülaziz'i seçtim. Umarım tutmuştur. Abdülaziz ile ilgili 3 tane güzel bilgi veriyorum. 1. Avrupa'ya ilk defa ilk kez yurt dışı gezisi yaptı. Yani yurt dışına çıkan ilk padişahımız gezi amaçlı Abdülaziz oldu. Abdülaziz döneminde iki tane önemli saray vardı. Beylerbeyi ve Çırağan sarayları hangi padişah döneminde yaptırılmıştır diye sorarsa ne dersin? Abdülaziz. Bir de Abdülaziz'de Galatasaray Sultanisi'ne dikkat edin. Galatasaray Sultanisi yani Fransız Lisesi. Arkadaşlar bu günümüzde Galatasaray Lisesi olarak faaliyetlerini devam ettiriyor. Hatta Abdülaziz döneminde mecelle hazırlanıyordu. Osmanlı'nın Medeni Kanunu. Mecelleyi kim hazırlıyordu? Mecelle Cevdet. Mecelle Cevdet. Ahmet Cevdet Paşa değil mi? Mecelleyi hazırlayan oydu. Peki devam et. Yukarıdaki cephelerin hangilerinde Osmanlı Devleti sınırlarını korumak amacıyla faaliyet yürütmüştür ya da savunma cepheleri arasındadır? Bunu soruyorum. Kanal Taarruz cephesiydi, doğru mu? Kanal dediğimiz yer neresiydi arkadaşlar? Kanal Mısır toprakları ve Mısır o dönemde İngiliz işgali altındaydı ve Kanal cephesini Cemal Paşa öncülüğünde biz İngilizler üzerine taarruz yaparak açtık. O bölgeyi almak istedik. Almanlar bizi destekliyordu ama başarısız olmuştuk. Kafkasya'da da gene Almanlar destekliyor. Ne yapıyoruz? Yine taarruz yapıyoruz. Bu sefer Enver Paşa öncülüğünde Sarıkamış Kış Harekatı'nı yapmıştık ancak maalesef başarısız olmuştuk. Hatta o süreçte biz başarısız olduk. Rus işgali başladı. Üzerimize saldırdılar. Muş'u, Bitlis'i, Erzurum'u, Erzincan'ı buraları Ruslar işgal etti. Ele geçirdi. Ama sonradan ne oldu? Mustafa Kemal Çanakkale cephesinden Kafkasya'ya gelmişti. Muş'u, Bitlis'i geri almıştı. Altın Kılıç madalyası kazanmıştı.
O arada da ne olmuştu? Çarlık Rusya yıkılmış. 1917'de Bolşevik devrimiyle Sovyet Rusyası kurulmuştu. Ve Sovyet Rusya bak bir yıl içerisinde 1918 yılında Brest-Litovski Anlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmişti. Savaştan çekilirken de Osmanlı'ya toprak bırakmıştı. Sovyet Rusya Brest-Litovski Anlaşması ile bize nereleri bırakmıştı? Kars, Ardahan, Batum. Buralar bize bırakılmış. Bak, başarısız olduğumuz bir cephede devrim yaşandığı için Rusya bize buraları bıraktı. O zaman Osmanlı'nın kaybettiği halde toprak kazandığı tek cephesi hangisiydi? Kafkasya. Bunu da bir hatırlattım. Şimdi bunlar arkadaşlar taarruz cepheleri. Ama Suriye, Filistin, Çanakkale cephesi, Hicaz Yemen cephesi ya da Irak cephesi. Bunlar Osmanlı'nın savunma yaptığı cephelerdi. Peki Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde mücadele etmişti sırasıyla? Bak, Çanakkale, Kafkasya, Suriye, Filistin. En son neredeymiş Mustafa Kemal? Suriye, Filistin cephesindeymiş. Peki şöyle sorsam, Mustafa Kemal'in 19. Tümen Komutanlığı yaptığı cephe hangisi? Çanakkale. Mustafa Kemal'in albayken Anafartalar Grup Komutanlığı yaptığı cephe. Bak, Anafartalar Grup Komutanlığı yapıyor. 19. Tümen Komutanlığı albay olarak savaşıyor. Nerede? Çanakkale'de. Önemliydi bizim için. Bunlar önemli. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Mondros'un ardından ilk işgal edilen Osmanlı toprağı haritada hangi numarayla gösterilmiştir? Biliyorsunuz Mondros'tan sonra Osmanlı toprakları işgal ediliyordu ve Osmanlı'nın toprakları arasında ilk işgal edilen yer Musul'du. Musul nerede? Irak'ta. Yani cevap 1 olacak. Peki şöyle sorsaydım, Anadolu topraklarımızda ilk işgal edilen yer olsaydı o zaman Hatay 4 yol yani 2 numara olurdu. Peki Mondros imzalandığında Osmanlı'nın padişahı kimdi? Vahdettin'di. Peki Mondros imzalandığında Osmanlı'nın sadrazamı yani hükümet başkanı kimdi? O zaman ne dersin? Ahmet İzzet Paşa dersin değil mi? Ahmet İzzet Paşa sadrazammış o dönem. Peki Mondros'u imzalayan kimdi? Bak, Bahriye Nazırı Rauf Orbay. Rauf Orbay. Mondros'u imzalayan kim? Rauf Orbay. Sadullah Bey ve Reşat Hikmet ne yapmış? Mondros'u imzalamış. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle Almanya'nın imzaladığı Versay Anlaşması'nın hükümlerine göre Alsas-Lorraine bölgesi hangi devlete bırakılmıştır? Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı başlamadan önce Almanya Fransa'dan Alsas-Lorraine bölgesini işgal etmiş. Biraz ayrıntı, Sedan Savaşı'yla işgal etmiş. Burası zengin kömür madenleri ve Almanya burayı Fransa'dan almış. Ama Birinci Dünya Savaşı sonucunda İttifaklar Savaşı kaybetti ya, yani Almanya yenildi. Yenilince Almanya'ya Versay Anlaşması'nı imzalattılar. Ve Versay'ın hükümlerine göre Alsas-Lorraine hangi devlete bırakılmalı?
Fransa'ya. Buna dikkat. İkinci Dünya Savaşı'nda 1 Eylül 1939'da Almanya Polonya'yı işgal edince Versay'ın hükümlerinden kurtulmak için İkinci Dünya Savaşı'nı başlatınca İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya Fransa'yı işgal ediyor. Alsas-Lorraine'i gene alıyor. Ama bu sefer de İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda ne yapıyor? Alsas-Lorraine'i gene Fransa'ya bırakmak zorunda kalıyor. Nasip denilen bir şey var işte. Nasip olmayınca olmuyor. Alsas-Lorraine kimde kalmış? Fransa'da kalmış. Milli mücadele döneminde ulusal bağımsızlık doğrultusunda yani milli duygularla hareket eden, yayın yapan ve 1934 yılında Ulus ismiyle yayın hayatına devam eden gazete hangisidir? Arkadaşlar çok önemli, Hakimiyeti Milliye. TBMM'nin yarı resmi yayın organıdır. Hakimiyeti Milliye gazetesi, çok önemseyin. Peki İrade-i Milliye hangi kongrede çıkarılmıştı? Sivas Kongresi Atatürk'ün isteğiyle çıkarıldı. Ceride-i Resmiye TBMM'nin resmi gazetesidir. Ona dikkat edin. Albayrak Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından çıkarılan bir yayın organıydı. Hatırlarsanız Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından 3 tane gazete çıkarılıyordu. Hadisat, Albayrak ve Le Pays Fransızca yayın yapıyordu ama milli mücadeleyi destekleyen bir gazeteydi. Minber ise Mustafa Kemal ile Ali Fethi Okyar tarafından, Ali Fethi Okyar'la Mustafa Kemal tarafından nerede çıkarılmıştı? İstanbul'da 1918'de çıkarılan bir gazeteydi. Arkadaşlar bunları verse şıklara aralarına zararlı bir yayın organı olarak, çeldirici olarak koysa hangisi zararlıdır dese neyi koyar? Ne diyorsunuz? Alemdar. Diğeri ne olur? Peyamı Sabah. İki tane çok çok zararlı, ÖSYM'nin çok kullandığı zararlı yayın organı var. Alemdar'la Peyam-ı Sabah'ı asla unutmayın, zararlı. 24 Temmuz 1923 tarihinde imzalanan Lozan Barış Antlaşması ile kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Doğru. Lozan Barış Antlaşması öncesinde imzaladığı dostluk anlaşması ile kapitülasyon hakkından vazgeçen devlet hangisidir? Arkadaşlar Çarlık Rusya değil mi? Değil. Olur mu ya? Sovyet Rusya, Çarlık Rusya bir itilaf devletiydi. O yıkılmıştı. 1917 Ekim devrimi, yani Bolşevik devrimiyle yıkıldı gitti. Yerine ne kuruldu? Sovyet Rusya. Sovyet Rusya artık itilaf devleti mi? Hayır. O yüzden milli mücadele döneminde ilişkilerimizin iyi olduğu bir devlet. Çünkü çıkarlarımız ortak. Ve Sovyet Rusya Lozan'dan önce ne yapmış? Kapitülasyon hakkından vazgeçen devlet olmuş. Lütfen buna da dikkat et. Teşviki Sanayi Kanunu'nun işe yaramamasında hangileri etkili olmuştur? Ben bunu öğrenmen için koydum. Bu zaten senin yapacağın bir soru. Bak 1, 2, 3. Üçü de Teşviki Sanayi Kanunu'nun işe yaramamasında etkili olan gelişmelerdir. Arkadaşlar Teşviki Sanayi Kanunu 1927'de çıkarılmıştır. Amaç sanayiyi geliştirmek, teşvik etmek, özel sermaye, özel sektörü güçlendirmek. Bak teknik eleman yetersizliği, tecrübe eksikliği, sermaye yetersizliği ve 1929 dünya ekonomik krizinin başlamasından dolayı bu kanun işe Yaramadı. Tamam mı? Dünya ekonomik buhranı nerede çıkmıştı? ABD'de Kara Perşembe diyorduk biz buna ve bu krizden dolayı bu kanun ne yapamamış? İşe yaramamış. Lütfen önemse, tamam mı? Atatürk dönemi dış politika gelişmeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Yok, olmayana bakıyorum. Atatürk döneminde değil, 1938'den sonra olan bir madde var burada. Bak, Montreux 1936 Atatürk döneminde imzalandı. Hatta dönemin Dışişleri Bakanı bu imzalandığında Tevfik Rüştü Aras'tı. Zaten Atatürk döneminde en uzun süre Dışişleri Bakanlığı yapan devlet adamımız kim? Tevfik Rüştü Aras önemli. Montreux ile ne oldu? Montreux ile Boğazların her iki yakasında da Türklerin silahlandırma yapması, asker bulundurması yasaktı. Bak, Montreux ile bu yasak kalktı. Ve ne oldu? Montreux ile Boğazlardaki uluslararası komisyon kaldırıldı. Boğazların denetimi Türkiye'ye geçmiş olduğu önemli. Atatürk dönemi. Milletler Cemiyeti'ne üye olmamız 1932 Atatürk dönemi. Hatta Milletler Cemiyeti'ndeki temsilcimiz kimdi? Milletler Cemiyeti'nde kim var? Bak, Cemal Hüsnü Taray. Buna dikkat. Yabancı okullar sorunu Atatürk döneminde çözüldü ve yabancı okullar denetim altına alındı. Hatta Atatürk dönemi Türk dış politikasının ilk başarısı nedir? Yabancı okullar konusudur. Konu Fransa tarafından, özellikle Fransa ile sorun büyük ölçüde yaşanıyor. Fransa ile yaşanıyor ve Fransa konuyu Milletler Cemiyeti'ne götürmek istiyor ama Atatürk buna izin vermiyor. Çünkü bu bir iç mesele olarak görülüyor. O yüzden bir iç mesele olarak görüldüğü için MC'ye götürülmeyen mesele yabancı okullar meselesi, lütfen önemse. Briand-Kellogg Paktı 1928 yılında dünyada barışı desteklemek, barış için kurulmuş bir örgütlenmedir. Türkiye'de buraya 1928'de Atatürk döneminde katılmıştır. Ama Hatay'ın anavatana katılması 1939 Atatürk dönemi değil, artık İnönü dönemi. Çünkü 1938 ile 1950 yılları arası İsmet İnönü dönemi. Çünkü İnönü o dönemin ne yapıyor? Cumhurbaşkanlığını yapıyor. Bu bizim için önemli bir bilgi. Demek ki Atatürk Hatay'ın anavatana katıldığını görememiş. Halbuki ne güzel sözleri vardı Atatürk'ün, değil mi? Hatay'la ilgili olarak. Bu benim şahsi meselemdir ve 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde esir bırakılamaz. Bu sözler Hatay için söylenmişti. Lütfen bunlara dikkat. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İşinize yaradıysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Destek atın, yorum yapın. İyi çalışmalar. Yarın videolarımızda zaten devam ederiz. Kendinize iyi bakın.